Herkese merhaba. Bugün yeni bir video serimizle hepinizin karşınızdayız. Bu videomuzda ilk konumuz üniversite tercih dönemlerinde yaklaşması sebebiyle sizlere üniversiteyi tercih ederken hangi kriterleri göz önüne almalısınız? Geçmiş yıllara göre neler değişiyor? Hangi konuları, kriterleri biraz ön plana alırsanız daha doğru bir karar vermiş olursunuz. Onlara bakacağız. Ve bugün yanımızda Eğitim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ozan Korkmaz hocam yanımızda. Ozan hocamız aynı zamanda kariyer merkezimizin de müdürü ve ağırlıklı olarak kariyer üzerine çalışmalar yapıyor. Bugün de hocamızın üniversite üzerine tercih yaparken nelere bakılmalı onu öğreneceğiz. Burada biraz hocamız kendi ilgi alanlarınızı, yeteneklerinizi keşfedin, aslında kendinizi tanıyın üzerinden bize bir şeyler anlatacak. Hocam bu konuda neler söylemek istersiniz? Onunla başlayalım.
Hocam şöyle, üniversite tercihiyle ilgili aslında söylenecek çok fazla şey var. Yani burada çekeceğimiz programın içeriğinden çok daha fazla uzun olabilir ama olabildiğince önemli noktaları arkadaşlara hatırlatmak isterim ve onların da üzerinde bunun için düşünmelerini öneririm. Üniversite tercihi önemli bir aşama. Bunun farkında çoğu kişi. Fakat üniversiteyi tercih ederken aslında bazı şeyleri fark etmelerini öneririm. Öncelikle üniversiteden ne bekliyorlar ve üniversiteden ne almak istiyorlar? Üniversiteyi tercih edecek kişilerin bunu çok iyi bilmesi lazım. Çünkü siz neyi almak istediğinizi bilmezseniz, hani herkesin kafasındaki iyi üniversite, kötü üniversite algısı var ama iyisine veya kötüsüne nereye giderseniz gidin, siz almak istediğinizi almayı bilmedikten sonra o üniversite sizin için iyi olmayabilir. Burada öğrenci dediğim gibi kendisini geliştirecek fırsatları kovalayabilmeli ve üniversitede bu fırsatları arayabilmeli. Onun için üniversiteden ne istediğini bilmek gerekir. Bu bir. İkincisi, kişinin bir tercih yaparken veya yaşamıyla ilgili karar verirken kendisini bilmesi, tanıması çok önemli. Yani bizim rehberlik ve psikolojik danışmanlık benim alanım. Çoğu şeyde ilk önce kendini tanı deriz. Yani ne iş yaparsan yap, kendini tanımayla başlar. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır sözü geldi aklıma Yunus Emre'nin. Dolayısıyla biz kendimizi bilir, ihtiyaçlarımızı bilir, hedeflerimizi bilir, kendi özelliklerimizin farkına varırsak hedefe çok daha isabetli ve kayıp yaşamadan gidebiliriz. Kendimize tanıma nasıl olacak? Bunlardan bahsedebiliriz. Yaşamda hangi işe girerseniz girin veya yaşamda hangi şeyi yaparsanız yapın, öncelikle kendi alanınızı, sınırınızı bilmeniz lazım. Sınırı bilmek, yani haddini bilmek aslında çok önemli. Neyi yapabileceğiniz kadar neyi yapamayacağınızı bilmek de sizi avantajlı kılıyor. Yani insan şöyle düşünüyor, ya ben bunu yapamam, edemem, bu benim eksikliğim, gizleyeyim. Değil aslında. Yani liderlikle ilgili çalışmalar da bunu gösteriyor.
Neyi yapamayacağını bilen kişiler çok daha güçlü bir pozisyon elde edebiliyor. Çünkü sizden örnek veriyorum, kuşsunuz, yüzmenizi istiyorlar. Bunu yapamazsınız ama o istekle ilişkili olacak ihtiyaca başka şekilde cevap vermenin yolunu bulursunuz. Ama yaparım derseniz mutlaka olmasa da büyük olasılıkla başarısızlıkla sonuçlanır. Dolayısıyla kendi potansiyelinizi, sınırınızı iyi bilmeniz gerekir. Bunların başında bir ilgiler aklıma gelen yine olmazsa olmazlardan biridir. Ne ile ilgilenmeyi seviyorsunuz? Yani vakit geçirirken zamanın nasıl akıp geçtiğinin farkında olmadığınız aktiviteler neler? Bunların üzerinde bir düşünmek lazım. Yine yetenekler, yani sizin elinizden ne iyi iş geliyor? Becerileriniz, yeteneğin işe vurulmuş halidir. Siz neyi iyi yapabiliyorsunuz? Bir diğeri değerler. Yani sizin hayatta önem verdiğiniz, yaptığınız bir işin sonucundan elde etmeyi istediğiniz, umduğunuz şeylerdir değerler. Yani kimi için vatana hizmet etmek bir değerdir. Tercih yaparken, iş seçerken bu çok önemlidir. Kimi için sosyal ilişkiler çok birinci sırada değerdir. Birden fazla değer alanınız olabilir. Kimi için aile olabilir mesela. Aile önemli bir değer olur ama sizin işiniz ailenizle vakit geçirmeye çok fazla müsaade etmeyebilir. Ailenizi ihmal ettiğinizi düşündüğünüz bir iş olabilir veya işte üniversite seçerek gideceğiniz bir işi düşünelim. Dolayısıyla sizin orada mutlu olmanız, hayattan keyif almanız çok mümkün olmayabilir. Değerler de çok önemli. Yani ilgi, yetenek, değer. Ben bunlara muhteşem üçlü diyorum. Matematikte bir kural var. Ona benzetiyorum akılda kalsın diye. Bir diğeri kişisel özellikler. Yani sizin diğer özellikleriniz, kişilik yapınız. İşte insanlarla çalışmaya veya vakit geçirmeye daha mı fazla yatkınsınız? Yoksa araçlarla, aletlerle ilgilenmeye mi ya da içe dönük tek başınıza vakit geçirmeye mi daha yatkınsınız? Bu gibi şeylere biraz dikkat etmek gerekiyor. Bunların da farkında olmak lazım. Tabii işin içine fazla değişken girdikçe karar vermekte o kadar karmaşıklaşacaktır elbette ama en doğru karar olmasa da doğruya yakın bir karar almak bu noktada önemli. Bir diğer özellik ise yani kişinin kendisiyle ilgili bilmesi gereken şey hedefler. Ben bu dünyada neyi hedefliyorum, neyi amaçlıyorum, işimle veya seçtiğim üniversiteyle nereye varmak istiyorum? Bunu belirlemesi lazım. Bir gazla, bir hevesle tercih ettikten sonra oradaki zorluklarla karşılaşmaya başlayınca artık yalnız başınıza kalıyorsunuz. Siz iyi olduğunuz alanı seçerseniz orada problemi çözmek sizin için daha kolay olur. Aslında mantık basit. Dolayısıyla hedefinizin iyi olması gerekiyor. Bu söylediklerim aslında kişinin kendisiyle ilgili olan kısımlar. Üniversite seçimiyle ilgili. Bundan sonra üniversiteyi araştırırken veya tercih ederken dikkat edilecek noktalar var.
Onlardan bahsedebiliriz.
Bunlardan bahsederken, siz anlatırken şu aklıma geldi. Biz hep şöyle düşünüyoruz. Yetenek sanki beş altı yaşında keşfedilen bir şeymiş gibi, sekiz yaşında, çocukken daha. Ama yetenek sonradan da keşfedilebilir. Yani size o alan açılmadıysa altı yaşında, yedi yaşında siz bunu yirmi bir yaşında, yirmi iki yaşında da görebilirsiniz. İlgi alanı zaten siz yeni bir şey öğrendikçe ilgi alanınız değişebilir. Bu yüzden arkadaşlar zaten altı yaşında, sekiz yaşında pek çoğumuz doktor olmak isterken, ortaokula gittiğimizde ya da erkekler futbolcu falan olmak isterken ortaokulda yeni bir meslek öğreniriz. Bu meslekle birlikte doktorluğun yanına polislik konulur, futbolculuğun yanına öğretmenlik konulur. Lisede avukatlık girer, başka bir şey, psikoloji girer, işletme girer vesaire. Bu üniversitede de böyle oluyor. Bu anlamda üniversite tercih ederken ilgi alanınızın da değişebileceğini, kendi yeteneklerinizin sonradan da farkına varacağınızı düşünerek çift anadal ve yan dal programlarına bakma kriterini birlikte değerlendirebiliriz diye düşündüm. Siz mühendislik okurken, örnek veriyorum, çift anadallı işletmeden yaparsanız bu size ikinci bir alan açar. Mühendislikten sıkıldım, ben bu iş bana göre değilmiş dediğiniz bir noktada ikinci mesleğinizi elinizde almış olabiliyorsunuz aslında.
Evet, yani şöyle, şimdi söylediğiniz noktalar önemli. İlgilerden bahsettiniz. İlgiler yeteneklere veya değerlere göre daha az istikrarlı. Yani bugün işte teknolojiyle ilgilenirsiniz, yarın doğayla ilgilenirsiniz. İlgiler daha gelip geçicidir ama bir tutarlılığı vardır yaş ilerledikçe. Değerler ve yetenekler daha kalıcı özellikler diyebiliriz değerler için ve yetenekler için. Meslek değişimi demeyelim, e, o da olabilir elbette ama iş alanı üç, beş, yedi arasında günümüzde değişebiliyor. Sonrası mesela şu beş yılda bile, beş yıl önceye kadar çok farklı bir artık iş çalışma ortamı ortaya çıkmaya başladı. Dolayısıyla insanların bu süreçte sürekli bir gelişim içerisinde olması lazım. Yan dal veya çift anadal dediğiniz işte bir öğrencinin kazandığı lisans programının yanı sıra diğer lisans programında da yine orayı kazanmış gibi aynı anda iki programı okuyabilmesi. Tabii ki bunun meşakkati daha fazla, zorlayıcı. Belki diğer anadaldan dolayı toplam iki diplomayı hak etmek beş veya altı yılı bulabilir. Disiplinine göre de değişebilir elbette ama birbirini besleyici veya dengeleyici bu çift anadalları e, tamamlamak çok önemli. Bu noktada üniversiteler size aslında bir e, kişisel gelişim ortamı, sosyal camia diyelim e, oluşturuyor. Yani hocanızın bir e, bağlantısı üzerinden bir iş bulabilirsiniz. Mesela ben lisansta öyle çok deneyim ve para kazandım. İşte bir arkadaşınızın bağlantısı üzerinden bir yere gidebilirsiniz. Veya staj yaptığınız bir yerin bağlantısı üzerinden network dedikleri bağlantıları kurmak çok önemli. Siz orayı ne kadar beslerseniz orası sizi bir gün mutlaka besliyor yani. Bunu çalışmalar da gösteriyor. Dolayısıyla mümkün olduğunca üniversitede e, aktif olmak ve o bağlantıları kurmak gerekiyor. Bu bilinçle üniversiteyi tercih etmek gerekiyor. Dolayısıyla siz ne istediğinizi bilirseniz burada sizi hangi açıdan iyi besleyecek üniversiteyi bulmanız önemli. Bazen bazı kaynaklarda şunu görüyoruz, uzmanlar açıklıyor, yani haklılık payı da var. İşte bölüm seçmeyin, üniversite seçin. Hani işte X üniversitesini okuyun, hangi bölüm okuduğunuzun bir önemi yok. Aslında burada verilmek istenen mesaja odaklanmak lazım. Üniversiteleri karşılaştırmak veya ayırmaktan ziyade. Ya o üniversiteye gitseniz, o üniversitenin mezunu olduğunuzdan dolayı oluşturduğunuz bir sosyal sermaye oluyor. Zaten arkadaşınız veya arkadaşınızın arkadaşı üzerinden bir şekilde siz ya gelişmeye maruz kalıyorsunuz ya da bir şekilde iş geliyor sizi buluyor. Dolayısıyla bir de ne yaptığını bilen kişiyseniz eğer, bunu iyi bir şekilde kovalıyorsanız o üniversiteden çok daha fazla fayda elde edebilirsiniz. Belki bu açıdan daha zayıf görece üniversiteler varsa oradan daha az faydalanabilirsiniz ama çaba sizin elinizde. Ne kadar fazla çabalar ve üniversitede o kadar fazla bir kaynak almaya çalışırsanız kendinize, o üniversite sizin için en iyi üniversite. Dolayısıyla en iyi üniversite diye bir şey yok. Kişi başlı bazlı en iyi üniversite var.
Yani siz o üniversitenin imkanlarından ne kadar faydalanabilirseniz o üniversiteyi o kadar iyi değerlendirmiş oluyorsunuz.
Evet.
Aslında burada bölüm değil üniversiteyi tercih edin derken benim düşündüğüm şöyle bir ikinci e, düşünce daha var. Siz bölümlerin önemi ya da e, iş dünyasının ona duyduğu ihtiyaç zaman içerisinde değişebiliyor. E, sizin bugün çok önemli dediğiniz, ya bu mesleğin geleceği var dediğiniz diye başladığınız bölüm, e, bir bakıyorsunuz beş altı sene sonra iş imkanı çok zayıflamış oluyor. E, iş imkanı yok dediğiniz bölümün de iş imkanı bir anda değişmiş olabiliyor. Çünkü dünya değişiyor, ülke değişiyor, ülkelerin politikaları değişebiliyor. Bu da direkt bölümleri, meslekleri etkiliyor.
Burada insanın şöyle diyorum ben, kendi üst versiyonuna çıkma gayretinde olması lazım.
Evet.
İnsan gelişen bir varlık. Her zaman biz bir şekilde kendimizi geliştirme eğiliminde ve çabasında oluyoruz. Bu nedenle de insan bir sonraki gün bir önceki güne göre daha gelişmiş olmayı hedeflemeli. Kendi üst versiyonuna çıkması lazım. Bunu da dediğiniz gibi üniversite ortamından iyi şekilde alabilmesi gerekiyor.
Bu konuya ilaveten belki yeni bir konu olarak, yeni bir başlık olarak öğrenci kulüplerini de alabiliriz.
Evet, çok iyi. Yani güzel bir nokta. Ee, buyurun.
Yani bir üniversiteyi tercih ederken e, size mesleki anlamda katabileceklerinin yanı sıra sizin az önce aslında söylediğiniz network, bağlantı kurabilme, yeni insanlar tanıyabilme ve mesleğinizi geliştirebilmenize imkan sağlayan en önemli alanlardan bir tanesi üniversitelerin öğrenci kulüpleri. Siz bu kulüpler sayesinde o alanla ilgili Arkadaşlarınızı tanıyorsunuz. Ee, dışarıdan üniversitenize sektörün prof- profesyonellerini davet ederek sektörle bir bağlantı kurmuş, oradan birilerini tanımış, onların tecrübelerini görmüş oluyorsunuz. Ee, aynı zamanda belki de arkadaşlarınızla birlikte mesleğinize yönelik de aynı zamanda iş yaptığınız için kendi tecrübenizi de e, ortaya koymuş oluyorsunuz. Onun için öğrenci kulüplerinin olduğunu ve aktif çalışıp çalışmadığını öğrenmek önemli.
Tabii ki bizim e, üniversitemizde de mesela Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'nde e, iki bin yirmi beş yılı içerisinde yüz yedi tane e, aktif olarak faaliyet gösteren öğrenci e, kulübü var. E, öğrenci kulübü dediğimiz öğrenci topluluğu olarak da ifade ediliyor. Yani öğrencilerin bir araya gelerek faaliyet gösterdiği gruplar. E, burada e, az önceki bahsettiğimiz bütün özellikleri geliştirme fırsatı e, orada oluyor. Aslında üniversitedeki sunulan bilgiler açık kaynak çok fazla olduğu için dışarıdan da kolaylıkla elde edilebilir veya eksiğiniz giderilebilir ama buradaki yaşantı zenginliği, deneyimleri sonradan toparlayabilmek çok daha kolay olmayacaktır. Bu nedenle öğrenci kulüplerinde yer almak önemli. İnsanlar şöyle düşünebilir, yani işte o ilde bir şey yok veya şu ilde çok bir şey var. Ben yani haklılık payı vermekle birlikte tam olarak katılmıyorum. Çünkü bir ortamı güzelleştiren insanlarla yaptığınız etkileşimlerdir.
Tabii.
E, o ortamda insanlar olmadıktan sonra siz isterseniz dünyanın en güzel şehrine ve en güzel üniversitesinin ortasına bırakalım. E, siz oradan doyum alamazsınız, verim alamazsınız, faydalanamazsınız. E, dolayısıyla insanlarla kurulan diyaloglar üzerinden kendinizi geliştirmeye bakmak e, önemli. Bu mevcuttaki üniversite öğrencilerimiz için de e, geçerli bir yorum olmakla birlikte üniversiteye başlayacak öğrenciler için de e, önemli bilgiler.
Ki Erasmus'a da değinebiliriz.
Hı hı. Evet.
Yine öğrenci arkadaşlarımızın üniversite tercih ederken değinebilecekleri, bakabilecekleri bir diğer nokta Erasmus. Erasmus size hem e, kendi ülkenizin dışında bir ülkeye çıkma fırsatı, hem o alanla ilgili yurt dışında neler çalışılıyor bunu görme fırsatı, hem de dilinizi geliştirme ve yine az önce söylediğiniz gibi networklerinizi, bağlantılarınızı geliştirme şansı veriyor.
Evet.
Bu anlamda Erasmus'la ilgili neler söylemek istersiniz hocam?
Yani, e, üniversite yaşamı içerisinde mutlaka yani işte, e, yurt dışı hareketliliği Erasmus ama işte Mevlana veya Farabi gibi de ülke içindeki değişimler de denenebilir.
Hı hı.
Öğrenciler genelde belli bir konfor alanına alıştıktan sonra, e, buradan çok hareket etmek istemiyor. E, ama ne kadar konfor alanınızın dışına çıkarsanız da o kadar gelişmeye, e, odaklanabiliyorsunuz. Üniversitelerin bu imkanlarının ne kadar, nasıl olup olmadığını da araştırmaları lazım. Çoğu üniversitede var. Bizim üniversitemizde de öğrenci hareketliliklerinin altyapısı var. E, bunları da araştırmaları, e, gerekir. En son hareketlilik ne zaman olmuş, nerelere gidilmiş, neler olmuş. Belki buraya giden öğrencilerle de tercih yapmadan önce öğrencilerle iletişime geçebilir. Bu husus da çok önemli. E, tercih etmeyi istediğiniz bir üniversitede okuyan öğrenciyle iletişime geçip Onunla mevcut e, sorularınızı ve cevaplarını almak, e, soruları sorup cevaplarını almak e, çok önemli olabilir. E, bu da resmi olmayan, yani informal bilgileri de çok e, kaynağından elde etme fırsatı iyi bir şekilde sağlayabilir. Tabii tek kaynaktan elde edilen bilgiye her zaman güvenmemek gerekir.
Hı hı.
E, birden fazla öğrenciye de ulaşmak önemli bu noktada.
Ee, tabii ki. Yani çünkü bazı öğrencinin o şehre ya da o üniversiteye dair deneyimleri negatif olabilirken bir başka öğrencinin de aynı şartlarda, aynı okulda okuyan bir başka öğrencinin de pozitif olabilir.
Olabilir.
Çünkü o farklı bir şekilde değerlendirmiştir o üniversite imkanını. Ee, o yüzden de bir taraf pozitif bakarken diğer taraf negatif bakabilir.
Evet.
Bu anlamda birkaç arkadaşla görüşürseniz, üç dört fikir ne kadar çok toplarsanız sizin için de o kadar doğru bir doneye yaklaştırmış olur.
Evet. Evet. Üniversite ilişkin başka mesela birkaç noktayı e, söylemem gerekir. E, genelde yaygın görüş, üniversiteden öğrencilerin memnuniyeti, üniversitelerin sıralaması ve akademik kadro zenginliği. Yani üniversiteyi tercih ederken bunlara da dikkat etmek gerekir. E, çünkü akademik kadro derinliği çok önemli. E, o programdaki hocaların ünvanları diyeceğim ama ünvanları e, onların bir akademik yeterliliğini göstermesi açısından e, önemli bir kriter. E, hocaların çalışma alanları, çalışma yaptıkları konular, başta söylediğim gibi sizin ilgi alanlarınız veya çalışmayı istediğiniz alanlarla ilişkili mi? Belki sizin için fırsat orada yatıyor. Bunlara bakmak lazım. Dolayısıyla o akademisyenlerin yaptığı projeler, deneyimler size de yansıyacak bilgi birikimini aslında yansıtıyor. Oraları çok iyi araştırmak gerekiyor.
Burada belki bir öğrencilere küçük destek vermek gerekirse her bölümün, fakültenin sayfasında akademisyenler oluyor arkadaşlar. Akademisyenlerin üzerine tıkladığınızda zaten hocaların hangi çalışmaları yaptığını görebiliyorsunuz. Ee, oradan da en son ne zaman çalışmalar yapmış, ne zaman proje geliştirmiş, en son ne zaman makale yapmış, kendini güncelliyor mu, hangi alanları sizin ilgi duyduğunuz alanlarla ortak mı, onları görebilirsiniz.
Evet. Yani mesela benim çalışma, bilimsel çalışmaları yaptığım alan kariyer psikolojik danışmanlığı alanı ile ilgili. Eğer mesela kariyere ilgi duyan, ileride işte P D R'yi seçip, yani rehberlik ve psikolojik danışmanlık programını seçip ileride buna ilişkin bir kariyer planlaması yapan bir arkadaş olduğunda doğrudan irtibata geçebileceği ve bu alanda bilimsel çalışma yapabilmiş ve nispeten biraz da çalışmalar olan bir akademisyene doğrudan iletişim kurma fırsatı sağlayacak.
Evet.
Bu onun için bir avantaj olabilir ya da başka konularda başka hocalarla ilgili olabilir. Üniversitemizde, bizim üniversitemizde de çoğu alanda alanında iyi pek çok hoca var. Bunları nereden görebiliyoruz? Üniversite araştırmalarıyla ilgili olan kurumlar var. URAP mesela bunlardan biri. Buna göre yanlış hatırlamıyorsam tıp fakültesi olan yüz altı devlet üniversitesinde üniversitemiz elli yedinci sırada, yani tam hatırlamamakla birlikte.
Veya iki yüze yakın üniversite arasında bizim üniversitemiz yetmişinci sıraya yükselmiş geçen yıldan bu yıla oranla.
Evet.
Yani fena olmayan bir sıralama.
Ve genç bir üniversite için aslında iyi diyebileceğimiz bir sıralama.
Tabii ki. Tabii ki bu sıralama neye göre oluyor? Onları da arkadaşlara bilgi vermek adına söyleyeyim. Yani üniversitenin sıralaması dediğimiz şey de şu var. Öğretim elemanlarının ürettiği makale sayısı, proje sayısı, işte öğretim elemanları yani hocaların sayısının hoca başı üretilen yayın sayısı oranları var. Hocaların ürettiği yayınlara başka yayınlardan gösterilen atıf yani işaret etme dediğimiz meseleler ne kadar fazla aslında onu gösteriyor. Yani hocaların akademik anlamda yeterliliğini gösteren şey genel anlamda üniversiteye atfediliyor ve burada işte bu kadar yeterli olan veya işte sıraladığımızda şu sıraya denk düşecek hocaların sıralamasını görüyoruz demeye geliyor bu.
Hı hı.
E, tabii öğrenciler için bu ne anlama gelebilir? Senin muhatap olacağın, karşılaşabileceğin hocanın kalitesini gösterir. E, üniversitemiz açısından e, kötü olmayan, e, bence iyi olan genç bir üniversitesi, üniversite olması açısından iyi olan bir yerdeyiz. E, geçen yıla göre de birkaç basamak ilerleyerek e, bu yükselişini sürdürüyor. Tabii bu bilgiler ne işe yarar? Öğrenci kendi hedefini belirlemiştir. Özetleyecek olursak. Öğrenci kendi hedefini belirlemiştir. Ne yapmayı istiyordur, onu da biliyordur. Puanını da almıştır ama üç beş üniversite arasında gidip geliyordur.
Hı hı.
İşte bu noktada aslında bu bahsettiğimiz şeyleri göz önünde bulundurup e, üniversite sıralamasına bakabilir, öğrenci memnuniyetine bakabilir, e, öğrenci topluluklarına, kulüplerine bakabilir, üniversitenin sunduğu imkanlara bakabilir, üniversitenin şehir olarak nerede olduğuna bakabilir. Ama unutmayalım, üniversiteyi tercih ettiğinizde hayat size e, hemen her şeyi sunmuyor. Bugün tıpın haricinde, yani onun içinde belki genelleme birkaç yıl sonra yapılmayacak. Tıpın haricinde çoğu alanda işsizlik ve iş bulamama aşağı yukarı her yerde. Dolayısıyla insanlar kendisine en uygun alanı ve programı seçerek tercihini yapmalı. İşsizliğin her yerde kol gezdiği bir durumda size en iyi uyanı seçmek daha makul olur diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim şu an için bunlar.
Hocam teşekkür ederiz. Sonunda da e, güzel bir toparlama oldu.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar siz de buradaki hocamızın söylediklerine, benim söylediklerime, farklı videolara, farklı belki yazılı kaynaklara da bakarak farklı görüşleri alabilir ve bunların içerisinden size en mantıklı gelen kriterleri değerlendirerek bir sonuca ulaşabilirsiniz. Hepinize şimdiden hem üniversite hayatınızda hem de bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyoruz. Bizim video serimiz belki yeni kaynaklarla, yeni konularla devam edecek. Hepinize teşekkür ederiz.